Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Minecraft Survival Games'in ikinci bölümündeyiz. Hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar fazla bağıramıyorum. Şu anda saat 2 gece yani. Sabah hatta. Bakalım kaç FPS? 46 FPS. Çok iyi. Başla falan. FNS chestplate lan. İyi aldık. Tamam. Çok ses var, oyunun sesi ya. Birazcık kısacağım. Ama şunlardan bir gidelim. Yani güvenli bir yere gidelim. Master Sword'a gitmeyeceğim arkadaşlar. Orası bence hiç güvenli bir yer değil. Abi bir dakika, harbiden de çok fazla ses var. Şunları hemen şöyle kısalım. Yani size çok gelmiyor olabilir ama şey ya. Harbiden de bana fazla geliyor. Şu chest alalım. Ya hala fazla geliyor. Oha. Tamam. 6. Tamam, uygun. Şuraya gideceğim. Hala fazla geliyor ama artık yani çok kıstım bence. Videoda duyulmayacaktır. Bence yani. O şurada ya. O yakın bana. Hatta geliyor bence. Çık yukarı dur. Uf. Ya bu kulaklığı da şey yapacağım ya. Logitech G230 bence çok iyi bir kulaklık da kafamı falan kaşındırıyor hep. Harbiden de. Hep kafam falan kaşınıyor. Dur şuradaki chest'i alalım ki alan geldi galiba. O yok, gelmemiş. Ya kılıcım yok, bir şeyim yok, hiçbir şeyim yok. Ve şanssız map'indeyim. Şanssız map'imdeyim. Demon Spirit arkadaşlar benim şanssız map'im. Neden şanssız map'im? Bunu da söyleyeyim. Nedense Demon Spirit'e ya şurada hani boşluk olur ya hep düşerim. Ya da karşıma takım falan çıkar hep. Üçlü team falan çıkıyor. Yani şeye şükretsinler ki üçlü takım yasak değil, dörtlü takım yasak ama ben beşli takım bile gördüm. Yani hiç banlanmadılar. Hiçbir şey de olmadı yani. Ban falan olmadılar. Bence banlanmalar lazımdı. Gerekiyordu yani. Bence gerekiyordu. Master Sword'a tahminimle adam gitmiştir. Ki düşüyordum. Gitmedi mi lan acaba adam?
Bir dakika. Kır. Hepsini kıracağım. Çünkü bug'a falan girebiliyor. Ama burada olan. Oha, diğer de burada. Şuna da bakalım. Bak, taş kılıç. Şunu atabiliriz. Şuraya full bunları dolduralım. 1 2 2 3 ve 4. Benim bildiğim böyle abi. Ki ne? Açıldı. Abi açıldı. Şunları da atalım. Şu karpuzları da atalım. 1. Oha, çok küçük. 1 2, evet. 3 4. Hadi. Burada da bug yapılmıyor ki ya. Zaten bug kötü bir şey bence. Zaten öyle bug kötü bir şey de. Burada da bug yapılmıyor. Bazı maplerde yapılıyor ama. Ama niye açılmadı ki o ya? Şuradaki de Tier 1 san bildiysem, ben doğru biliyorsam. Ama o nasıl açılmadı ya? Acaba çiçeklerden bir şey yaptılar? Da yani bütün çiçekler yerinde yani. Onu nasıl biliyorsun diye sorarsanız abi bilmiyorum yani. Hiçbir şey oynamamış gibi geliyor bana. Bir düzen yapalım. Şunu koy, şunu koy. Bu. Tam böyle dursun. Zaten en son oku koyacağız. Kasmaya başlıyor ya. F3 yapalım. Tam ya, ilk defa böyle yani video çekerken bu kadar iyi FPS alıyorum. Abi duruyor duruyor fotoğraf çekiyor. Yani hiç şey F3'e bastım yanlışlıkla, F2'ye bastım tamam da F2'ye basmadığım zamanlarda da çekiyor fotoğraf. Harbi diyorum ha. F2'ye basmadığım zamanlarda da fotoğraf çekiyor. Diyecek bir şeyim de yok ya. Acaba konulara mı başlasam? Yani konuşacak hiçbir şeyim yok. Öyle videoyu boş boş çekiyorum sadece.
Burada mıydı? Ha şuradaydı. Nerede lan? Ha şurası. <clears throat> Aynen. Sonraki videoda konulara başlayacağım. Neredeydi o ya? Neyse hiç şey yapamayacağım bir saat. Ama bu elde alamayacağım ya harbi. Kazanamayacağım. <clears throat> Zaten çoğu elde ya lag oluyor ya da arkadaşlar bende bir şanssızlık var. Diyelim ki hack falan yok oyunda. Ne güzel gidiyorum işim yerinde. Güzel mutluyum. Lag olup oyundan atıyor. Lag olmayıp bug olmayıp oyundan attığı zaman da hack ya da makro çıkıyor. Bu neden acaba ya? Harbi söyleyesim geldi ki abi ya. Mesela Golden Apple. Abi zırhımız falan da kötü şimdi. Okumuz da yok. Öyle duruyoruz yani. Bir yere takım olmam lazım ya. <clears throat> Şimdi içimden bir ses diyor ki takımlar. Ama ya da çok emin değilim takım olduklarından. Ama harbiden bir de takım olmam lazım benim. Zaten hiç adam falan da kesmedik. Öyle boş boş oynadık. Aslında böyle de olmak daha iyi bence. Çünkü hiç savaşa girmiyorsun yani. Hiç şey yapmıyorsun. Riske girmiyorsun. Hiçbiriyle de karşılaşmadık. Sadece adam gördük. O da isim. Takım please ya. Oha makro falan mı lan bu? Uf, kaç abi kaç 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 koş koş. Abi nasıl bir şey bu? Takımlar galiba. Kaç. Takım takım takım. Kasma kasma ne olur kasma. Hiç oralara girmeyeceğim abi. Abi makro ya. Oh. Adam orada. Bana gelme ya. Bana mı geliyor? Yo. Nerede ki o Deadly? Abdülkadir. Abdülkadir.
Abi. Hayır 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 hayır. Abi ölmeyeceğim. Yes be! GG be! İşte budur be. Ula kazandım devam. İlk videomda ilk defa kazandım. Zaten bu ikinci bölüm. İkinci bölümde kazandık. İkinci bölümde kazandık. Ne güzel oldu lan. Hatta şimdi statsım burada görünür mü? Hepsi sıfır görünebilir. Bakalım. Yo, 16 kazanma. Arkadaşlar normalde yani statslarımız sıfırlanmasaydı herkesin ve şu anda sayılmasaydı statlarımız, şu anda ben 25 kazanma falandım. Tabi inanmayabilirsiniz buna ama şu anda yani statlarım gördüğünüz gibi burada. Neyse abi, ben bu videoyu yükleyeceğim. Hem çıktı hem de GG yani. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, burada bahsedeceğim bir konu yoktu. Ama diğer bölüme mutlaka bir konu seçeceğim. <clears throat> Harbiden arayacağım. Yani düşüneceğim. Hiç kimseden özenmeyeceğim. Harbiden hiç kimseden özenmeyeceğim. Düşüneceğim. Belki hacker ve makrolardan konuşabiliriz. Ya da farklı şeylerden, statlardan konuşabiliriz. Yani özenmek içimden gelmiyor. Hatta bazılarının ki bilmeden bile konuşsam bile bazıları izleyip de özenti diyebiliyorlar. Bunun için sinir oluyorum. Yani üzülüyorum. Ben hiç şey yani bilmesem bile aklıma geliyor, konuşuyorum. Yani çünkü bu konular deyince aklına herkesin çoğu aynı şey gelebilir. Bence yani. <clears throat> Özentilik de kötü bir şey yani. Sen o kadar şey yapıyorsun yani, emek veriyorsun, düşünüyorsun, yapıyorsun, ediyorsun. O seninkini çalıyor, sonra biz yarattık diyor. Bu kötü bir şey. Yani tamam, bazıları şey yapabilir, alabilir harbiden de konuları ama yani videonun altına ya da herhangi bir yere yazıp da söyleyebilir alıntıdır diye. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Güle güle.